Yukarıdan bir domuz sürüsü indi. Hepsi çoğunluğu küçüktü. Dereden karşıya geçtiler. Ben bekledim biraz. Çünkü insanları görünce kaçıyorlar. Şimdi dereyi çıktıklarını tahmin ediyorum. Bakalım şimdi neredeler. Tommy önden hemen koştu peşlerine ama şimdi bakacağız nereden çıkıyorlar. Ya onlara zarar verme gibi bir amacımız yok. Sadece izlemek bile zevkli yani, öyle söyleyeyim. İşte oradalar, bakın. Gidiyorlar. Tommy, küçükler korkuyor Tommy'den, büyükler pek şey yapmıyor da. Bak şimdi geri kovaladı onu. <laughs> Büyüğü hemen kovalıyor. Bakayım yetişebilecek miyim? Yetişebilirsem yakından çekerim. Korkmuyorum yani açıkçası. Yani refleks yani. Aynı köpeğin yaptığı gibi. Belki geri kaçarız. Onlar bizden daha çok korkuyor. <clears throat> Bazen geriden tek bir tanesi geride kalıyor. Birden geliyor, biliyor musunuz? Bakıyoruz şu anda tırmandıklarını düşünüyorum. Yukarıya. Ağaçların arasına daldılar. Gittiler onlar. Tommy nasıl seni kovaladı gördün mü?
Evet, değişik bir kuş. Evet, atmaca. Küçük domuzcuk. Domuzcuklar var ya, onların da peşine düşüyor bunlar. Ufak domuzlar var böyle. Daha yeni doğmuşlar. Onların da peşine gidiyorlar. İşte yukarı gidiyorlar, gördüm. Oradan yukarı çıkıyorlar. Her zaman bir tanesi geride kolla-, kolluyor sürüyü, yavruları. Bir tane de önden gidiyor. Böyle.